Statta uçuş yapacaktık. İşte böyle bütün her şey hazır mı diye tekrar tekrar kontrol ettik. Ve en son bir de elden atmalı bir uçaktı. Ben böyle elden attım uçağı. Ondan sonra attık. Uçak böyle birazcık gitti. Yaklaşık 7 saniye sonra falan düştü. Taş atsak havaya o da o kadar kalırdı. Yani bunun için uçak yapmaya <laughs> gerek yoktu falan diye böyle bayağı kötü hissettik kendimizi.
Bizler 2018 yılında özellikle eksiklik gördüğümüz alanlarda çalışmalar yapmak üzere bu takımı kurduk. Takımımızın adı Simurg Deneysel İnsan Savaşları Takımı ve biz deneysel araçlar geliştiriyoruz. Deneysel araçlar nedir? Var olan yarışmalarda arkadaşlarımız, ya diğer takımdaki arkadaşlarımız benzer araçlar yaparak en iyi aracı yapmaya çalışıyorken biz farklı alanlarda daha yenilikçi şeyleri, bilimsel altyapısını yaparak teorik bilgilerimizi pratiğe dökmeye çalışıyoruz. Diğer tarafta gördüğünüz aracımız aslında bir eğitim uçağı. Bu uçakla beraber bizler hem pilotaj kısmını hem de bu aracın geliştirilmesi, baştan tasarlanması, olası bir kazada <laughs> bunların nasıl tamir edileceğine yönelik çalışmalarımızı bu araçla yapıyoruz. Özellikle savunma sanayinde çok güzel şirketlerimiz var ve ordumuza, milletimize güzel araçlar tasarlıyorlar. Fakat özellikle sivil hava araçları kısmında, normal insanların kullanılması durumunda, işte hastanelerin acil kargo transferlerinde veya bu 5-10 yıl sonra insan taşımacılığında uçan araba dediğimiz araçlarda fazla çalışma olmadığını gördük. Ve biz de bu alanda kendimizi geliştirmek üzere bu takımdaki çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Daha çok araçlarımız sivil alanda kullanıma uygun tasarlanıyor.
Vertical Takeoff Landing, yani dikey kalkış iniş yapabilen araçlar olarak tanımlanan bir klasmanda. Bu aracımız 12 kilogram kalkış ağırlığıyla birlikte herhangi bir piste ihtiyaç duymadan dikey olarak bir quadcopter gibi kalkıp daha sonra transition, yani dönüşüm dediğimiz fazı geçirdikten sonra sabit kanatlı uçuş fazına geçiyor. Benim hayalim öncelikle sivil havacılık alanında ülkemizde Ar-Ge yapan ve özgün ürün geliştiren projeler ortaya koymak. Zaten bu takımda da üzerine çalıştığımız şey deneysel insansız hava araçları ve ürettiğimiz araçlar genellikle sivil havacılık ve sivil kullanım üzerine odaklanıyor. Biz uçaklarımızı parlak turuncu renge boyuyoruz. Bunun aslında önemi havacılıkta deneysel olarak geliştirilen her şeyin testleri aşamasındayken turuncuya boyanmasıdır. Örneğin bir F-16'nın kanadının altında bir mühimmat görüyorsanız ve o turuncu renkli ise, parlak turuncu renkte ise bunun o mühimmatın hala test aşamalarında olduğunun bir göstergesidir aslında. Bu aracımız 2,5 metre kanat açıklığına sahip, yaklaşık 2 metre uzunluğunda, ters V kuyruk konfigürasyonunda ve 4 tane düşey eksende, bir tane de yatay eksende motora sahip.
Takım 2018 senesinde kuruldu. Ancak ben 2019'da dahil oldum. Ve girdiğimde takım birazcık dağılma aşamasındaydı. Çünkü o sırada yarışmalarla ilgili çok fazla çalışma yapmadıkları için herhangi bir bütçe oluşmamıştı. Bütçe olmayınca da hiçbir çalışma olmuyor takdiriniz. Araştırıyorlar, bakıyorlar Simurg efsanesi nasıl doğmuş diye. O şöyle doğuyormuş. Bir tane Simurg diye kuş var. Kuşların atası olarak böyle en büyükleri olarak görünen kuş ve bir gün ortadan kayboluyor, yok oluyor. Arıyorlar Simurg'u, nereye gitti, ne yaptı acaba falan diye. Ondan sonra 33 tane kuş bu görevi üstlenmek için yola çıkıyorlar. Simurg'u bulacak, hedefleri bu. Sonrasında yola çıktıklarında birçok engelle karşılaşıyorlar, challenge'la. Bencillik vadisi, ondan sonra işte ikiyüzlülük vesaire böyle bir sürü vadiden geçiyorlar. Ve en sonunda sadece bir tane kuş kalıyor. Çoğu kuş bu yolda kayboluyor. İşte Simurg hikayesi de tam olarak burada bizimle uyuşuyor. Çünkü Bedirhanlar da ilk takımı kurduklarında 33 kişilermiş. Ve fakat sonrasında sadece Bedirhan kalmış. İşte o kuş bizim Bedirhan. <laughs> Biz çok hevesli ve heyecanlı olarak kurduk bu takımı. Yeni baştan oluşturduğumuzda bütçe bulduk vesaire. Hocalarımız bizimle ilgilendiler. İTÜ bize birazcık bilimsel araştırma projesi kapsamında destek verdi. Sonrasında biz ilk uçağımızı yapmaya kalktık sabit kanatlı olarak. Sabit kanatlı uçağımızı ilk yaptığımızda bir haftada çıkacak bir projeydi. Yani şu anda bir haftada yaparız bunu. Ancak o zaman yaklaşık bir ay sürdü. Çünkü yaptık, beğenmedik, bir daha yaptık. Yaptık, beğenmedik. En sonunda mükemmel hale getirdiğimizi düşünüp stada çıktık. Statta uçuş yapacaktık. İşte böyle bütün her şey hazır mı diye tekrar tekrar kontrol ettik. Ve en son bir de elden atmalı bir uçaktı. Ben böyle elden attım uçağı. Ondan sonra attık. Uçak böyle birazcık gitti. Yaklaşık 7 saniye sonra falan düştü. Taş atsak havaya o da o kadar kalırdı. Yani bunun için uçak yapmaya gerek yoktu falan diye böyle bayağı kötü hissettik kendimizi. Ama sonrasında hemen toparlandık. Yeniden uçağımızı tamir ettik, kanadını düzelttik, iniş takımını yaptık. Birçok şey öğrendik tabii burada. Çok basit görünüyor. Hani böyle bu değil ama hani şu uçak böyle çok basit, sanki kartondan yapılmış gibi görünüyor. Ama düşünülmesi gereken bir sürü şey var. Ve mühendislik konusu da aynı şekilde. Yaptığımız uçağı pratikte uçuyor hale getirmek gerçekten zor bir şey. TUSAŞ ve TÜBİTAK'la birlikte sanayi odaklı projelerde bulunduk. Bu aradan hibe desteği aldık. Biz ileride daha büyük projeler yapmak istiyoruz. Daha büyük, şu anda 10 kilo, 12 kilogramlık araçlar yapıyoruz. 40 kilogramlık, 50 kilogramlık araçlar yapmayı düşünüyoruz, planlıyoruz. Ve bunun için de birazcık tabii bütçeye ihtiyacımız var. Ancak bu konuda umarım yol kat edeceğiz.
2021 yılında TÜBİTAK Uluslararası İnsansız Hava Aracı yarışmasına sabit kanat kategorisine de katılmayı planlıyoruz.
Bu sene TÜBİTAK yarışmasına katılmak için aslında takıma yeni katılanlarla beraber bir antrenman uçağı yapmıştık. Bu gördüğünüz uçak aslında şu anda uçabilecek kapasitede. Bunu kısa bir sürede inşasını gerçekleştirip uçuracağız.
Tanıtım ve sponsorluk işlerimizi çoğunlukla sosyal medya hesaplarımızdan yapıyoruz şu anda. İTÜ kurumsal hesabında paylaşılan görseller de aynı şekilde bizim iletişimimiz sonucunda oluşuyor. Takımımızın projesi bitmiş bulunuyor. Yani uçuş testleri yapılıyor ve sonlanacak. Bunu tanıtımını ve işte sergilenmesini yapabilmek için ulusal ve uluslararası fuarlarda görmek istiyoruz. Şu anda Türkiye'de Milli Uzay Projesi oluyor ve Ay'a gitmek hedefleniyor 2023 yılında. Bu ekibin içerisinde olmak ya da daha sonrasındaki bu çalışmalar içerisinde olmak çok isterim gerçekten.
Aracın boyutu büyük olduğu için aynı zamanda biraz çekincelerimiz vardı. İlk uçuşta pilotun pilotajını ben yapıyordum. Kaldırırken çok çekincelerimiz oldu. Araç yerden kesmeye başladı ayağını. Böyle herkes nefesini tuttu. Heyecanla bakıyor, acaba takla atacak mı, dönecek mi, zıplayacak mı? Ama hani herhangi bir problem olmadı.
Stadyumun etrafında insanlar görmeye başladık. Çünkü 10 kilogramlık bir aracı kaldırınca insanlar yani aa bu ne acaba diye hani merak edip çıktılar. Camlardan, pencerelerden falan stadyumun kenarına çıkanlar oldu. Yani aracın bir de pervanesinden çok fazla ses çıkıyor 4 motorla çalıştığı için. Yani böyle herkes alkışlamaya başladı falan böyle 4-5 kişi gördük. Stadyumun kapısına rektörlükten birkaç insan gelmişti. Böyle garip bir andı yani.
Teknofest'teki yarışmadaki görevimizde bir hedef tespit etmemiz gerekecek. O hedefin tespitini de araç üzerindeki kameradan görüntü alarak ve o görüntüyü işleyerek yapmamız gerekecek.
Bu sayede de otonom bir şekilde uçağımız uçmuş olacak. Görüntü işleme sonucunda belirlenen bir noktaya bombalamamız bekleniyor bizden. Biz de görüntü işleme ile beraber bunu yapmayı hedefliyoruz.
Planladığımız şekilde ilerlemeye çalışıyoruz olabildiğince. Elektronik ekibi ayrı bir tahtaya elektronikleri dizerken yapısal ekip de uçağı birleştirmeye başlıyor. Yani paralel ilerlemeye çalışıyoruz olabildiğince.
Yapısal tasarım ekibi olarak amacımız, bize verilen bazı görevler var ve bazı kıstaslar var. Biz bu kıstaslara uyarak olabilecek en iyi konfigürasyonu ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Daha sonra bilgisayar destekli programlar kullanarak uçağın görünüşünü dijital ortama aktarıyoruz. Buradan kanadın gövdeye bağlanması için bazı parçalar tasarlıyoruz. Bu parçaları 3D printer'da çok kolayca çıktısını alabiliyoruz.
Hareket denklemlerinden yola çıkarak aracın matematiksel modelini oluşturuyorum. Böylece otopilot tasarımı sırasında aracın simülasyonunu gerçekleştirme imkanı buluyoruz. Otopilot katsayıları bu yaptığımız model üzerinde tune ediliyor. Yani böyle bulunuyor. Simüle ediliyor ve uçuş öncesi uçuş testi gerçekleştirme imkanı bulabiliyoruz böylece.
Evet olur ama çok uğraşırsınız diye tepkiler alıyorduk. Ve bunu neredeyse gittiğimiz herkes söylüyordu. Ama biz yaklaşık 6 ay boyunca tasarım yaptık. Geri kalan 6 ay Diğer 6 aylık sürecinde şu an sonuna yaklaşıyoruz. Üretimini tamamladık neredeyse aracın. İyileştirmeler yapıyoruz birkaç tane ve uçuş testleriyle devam ediyoruz. Bu yıldırmalar açıkçası bize çok etki yapmadı. Tabii ki de maddi destek ihtiyacımız oldu, teknik destek ihtiyacımız oldu. Ama bir yıllık bir süreç içerisinde kimi zaman zorlanarak, kimi zaman arkadaşlarımızdan destek alarak bu süreci atlattık ve şu an için aracımızı tamamlamış bulunuyoruz.